Siyaset seçimleri ve sandığın kurulacağı günü bugünden görünen tarih olan on dört Mayıs'ı konuşuyor. İktidarda muhalefette söze seçimle başlayıp seçimle bitiriyor. Liderlerin hafta sonu mesaisinde de gündem iddialı mesajlarla yine seçim ve seçim tarihiydi.
Rahmetli Menderes'in on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yeter söz milletindir diyerek başlattığı demokrasi devriminin tarihimizde ayrı bir yeri vardır. Şimdi ülkemiz yeni bir seçimin eşiğinde.
Mayıslar bizimdir, yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diyorum.
Sandığın kurulmasına dört aydan az kaldı. Siyasette her şey on dört Mayıs'a ayarlı. Resmen ilan edilmedi. Akşener de bu detaya dikkat çekti. Ama kurulan her cümle on dört Mayıs'ı işaret ediyor.
on dört Mayıs'ta bir seçim ilanı yapıldı, sözel olarak yapıldı. Yarın resmisi olur mu bilemem. Onu göreceğiz. Ama Sayın Erdoğan on dört Mayıs'ta bir seçim yapacağını ilan etti.
Rahmetli Menderes on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yeter söz milletindir diyerek milletin gönlüne girmiş ve sandıktan ezici bir zaferle çıkmıştır. Milletimiz yetmiş üç yıl sonra bir kez daha aynı gün altılı masa diyerek karşımıza çıkan bu darbe şakşakçılarına, bu kifayetsiz muhterislere yeter diyecektir.
Bugün bin dokuz yüz elliyi hatırlamıyoruz muhteremler. Bugün on dört Mayıs'ta bin dokuz yüz kırk altıyı hatırlıyoruz biz. Övüne övüne bugün yetmiş üç yıl sonrayı kendiniz yaşatıyorsunuz be. Biz onu değiştireceğiz on dört Mayıs'ta.
İktidar da muhalefet de net cümleler kuruyor. Akşener Şanlıurfa'dan verdi sandık mesajlarını. Kararlı cümlelerle on dört Mayıs'a vurgu yaparak biz kazanacağız dedi.
Mayıslar bizimdir. on dört Mayıs'ta eğer yapılacaksa Cumhurbaşkanlığı seçimi, ben de buradan ilan ediyorum ki on üçüncü Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacaktır.
Sandık tarihi için gözler artık Erdoğan'da. Muhalefet desteği olmadan meclisten bir erken seçim kararı alınamıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla gidilecek seçime.
Elindeki geniş imkanlarla muhtemelen kendisi bu kararı alma imkanına, hakkına sahip.
Seçimle ilgili yetkinin kimde olduğunu bilmeyecek kadar cahillerin eline kaldı. Cumhurbaşkanının yetkileri bellidir.
on dört Mayıs olarak ifade ediyorlar. Bizim açımızdan herhangi bir sorun yok. on dört Mayıs olunca ya gelince de yeter söz milletin dedik.
Adayını otuz Ocak'tan sonra açıklaması beklenen Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını oy çokluğuyla belirleyeceği konuşuluyor kulislerde. Buna göre Altılı Masa'da yapılacak oylamada en fazla oyu alan ismin aday olacağı konuşuluyor.
Efendim oy çokluğuyla alınacak bilgisi doğru ise masada problem olduğu iddialarını güçlendirir ve çıkacak adaya göre hangi partinin hayır ya da çekimser oy kullandığını seçmeni anlamaz mı? Anlar. O zaman parti seçmenini nasıl ikna eder? En önemli, en önemli konu olan aday kim konusuna oy birliği gerekmez mi artık? Bir de yeter söz milletindir ifadesini yirmi yıllık iktidarın kullanmasını siz de garipsemiyor musunuz? Bize yeter artık demek gibi.